Herkesin kafasında soru işaretleri var. Fenerbahçe nasıl bir on bire çıkacak? Mesut oynayacak mı? İrfan Can Kahveci üzerinden gidelim. Çünkü gördüğüm kadarıyla tamamen psikolojisini bozmuş bu transfer.
Transfer sürecinde şöyle bir algı yapıldı. Fenerbahçe'ye rest çekti İrfan Can Kahveci.
Şimdiden söylüyorum, eğer Fenerbahçe şampiyon olursa Yoğurtçu Parkı'na, Sayın Mustafa Cengiz diyor ya heykelini dikerim dedi ya, Yoğurtçu Parkı'na Fenerbahçe taraftarları Mesut Özil'in heykelini dikecekler. Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programına tekrar hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan yirmi beş'te beraberiz ama tabii biliyorsunuz derbi var. Galatasaray derbisi var. Çok da önemli bir derbi. Herkesin kafasında soru işaretleri var. Fenerbahçe nasıl bir on bire çıkacak? Mesut oynayacak mı? Ama tabii onlardan önce e, Sayın Mustafa Cengiz'in bugün yapmış olduğu bazı açıklamalar vardı. Biraz oraya değinelim. Ondan sonra da derbiye dönelim diyorum. Sayın Mustafa Cengiz'i izledin tahmin ediyorum. E, istersen İrfan Can Kahveci üzerinden gidelim.
Evet, dinledim.
Çünkü e, gördüğüm kadarıyla E, tamamen psikolojisini bozmuş bu transfer. Yani teknik kadrodan e, yönetime kadar her toplantıda bu konuyu konuşuyorlar. Oradan başlayalım. Rakamlar verdi, inanılmaz rakamlar söyledi. Neler söylersin?
E şunu söyleyeyim, İrfan Can transferi, evet senin de bahsettiğin gibi başkanından yöneticisine, teknik heyetine kadar e, evet gerçekten psikolojisini bozmuş e, yani Galatasaray'ın. E, Şunu belirteyim, İrfan Can Kahveci bahsedilen rakamlar değil. Zaten Fenerbahçe bu bahsedilen rakamları açıkladı, kapı açıkladı. yedi milyon euro, şampiyonluk bonusu bir milyon euro. E artık K D V'ler de dahil olmak üzere. E, tabii e, Deniz Türüç ve Tolga Ciğerci şeyi gündeme gelmişti ama o öyle, yani onlar e, yok e, anlaşmanın içerisinde. E, Tolga Ciğerci ile Fenerbahçe karşılıklı olarak sözleşmesini feshetti. Daha sonra oyuncu Başakşehir ile anlaştı. Deniz Türüç'ün bonservisinin verilmesi gibi bir durum da söz konusu değil. Oyuncuya sadece eğer gelecek sezon Deniz Türüç Başakşehir'de kalırsa Fenerbahçe kolaylık sağlayacak. Eğer Fenerbahçe devam etmek istese Deniz Türüç gelecek sene Fenerbahçe'de devam edecek. Ee, ama şu eğer şunu soruyor, işte Fenerbahçe'ye e, çok yüksek rakamlar verdiğini ifade etti e, Mustafa Cengiz. E, ama e, bu e, hatta şöyle bir algı da yapıldı. Aslında transfer sürecinde şöyle bir algı yapıldı. Fenerbahçe'ye res çekti İrfan Can Kahveci. İşte Galatasaray'da oynamak istediğini vurguladı. Hatta o dünkü açıklamasında da e, bunu dile getirdi Mustafa Cengiz. Yani e, işte oyuncuyla işte oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Bunu işte bu isteği kırmayalım, birlikte e, bu oyuncunun transferini gerçekleştirin diye Göksel Gümüşdağ'la konuştuğunu vurguluyor. Ama e, hem bugün e, hem Başakşehir C E O'sunun yaptığı açıklamada kesinlikle böyle bir durumun söz konusu olmadığını, oyuncunun tamamen Başakşehir'in alacağı karara saygılı olduğunu vurguladı. Zaten Sayın Başkan Ali Koç da kendisi de transfer sürecinde İrfan Can Kahveci ile direkt görüştü ve oyuncuya şunu sordu. Yani gönlünde bir takım var mı diye ifade etti. Herhangi bir e, bir hayır işte ben Galatasaray'a gitmek istiyorum diye bir sözü de olmadı İrfan Can Kahveci'nin. Bence çok e, Bu derbi öncesi yapılan açıklama, yani bu İrfan Can Kahveci'yi transfer edememenin verdiği bir e, psikolojik eziklik olduğunu düşünüyorum ben yapılan açıklamadan Galatasaray tarafından.
Şimdi bugün Sayın Başkan'ın açıklamalarına baktığın zaman, Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamalarına baktığın zaman işte e, ya, kampanya yaptılar biliyorsun onlar da. Sayın Başkan daha önce biliyorsun Sayın Mustafa Cengiz Fenerbahçe'nin kampanyasını işte çocukların kumbarasındaki paralara da göz diktiler e, diye açıklama yapan Sayın Mustafa Cengiz'in kampanya yaptığını görüyoruz. E, şu ana kadarki toplanan paranın da e, Galatasaray Spor Kulübü'nün elektriğini bile ödeyemeyecek, bir yıllık elektriğini bile ödeyemeyecek noktaya geldiğini söylüyor. Soruyu sormadan önce şunu söylemek istiyorum özellikle bizi dinleyenlere. Sayın Mustafa Cengiz biliyorsun kampanyaya girmeden önce beş yüz bin T L ben vereceğim, beş yüz bin T L Abdurrahim Bey verecek ve üstünü tamamlayacağız dedi. Ama öbür taraftan baktığımız zaman yani çok fazla eleştirmiş olduğu Sayın Ali Koç'un gelir gelmez elli milyon dolar gibi bir hibe yaptığını, hibe diyorum özellikle altında çiziyorum, hibe yaptığını ve şu ana kadar da yüz yirmi beş milyon dolarlık da bir sponsorluk desteğini verdiğini görüyoruz. Bu kampanyasıyla ilgili neler söylersin Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın kampanyasıyla ilgili?
Ben <clears throat> tabii Galatasaray'ın kampanyasıyla ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin burada büyüklüğü ortaya çıkıyor. Yani e, taraftarının, camianın e, verdiği destek ortada. E, ne zaman ki Fenerbahçe yönetimi herhangi bir istekte bulunduğunda, taraftara bir seslenişte bulunduğunda taraftar bunu fazlasıyla yerine getiriyor. Sadece Mesut Özil'in işte o imza sürecinde e, üç buçuk dört saatlik bir süreçte atılan mesajlar ortada. Ki o zaman sadece yirmi T L değil, yani orada yüz, iki yüz T L ve beş yüz T L paralar da yatırılabiliyordu.
beş yüz T L de vardı. Doğru, doğru, doğru.
Ve yani üç gün içerisinde toplanan rakam beş milyon T L'ye yaklaşmıştı yaklaşık. Burada yöneticileri de yani burada Fenerbahçe camiasına gönül veren iş adamlarını da ayrı bir parantez açmak lazım. Onlar da Fenerbahçe kulübüne ne zaman sıkıntı da olsa destek veriyorlar. Sayın Başkan Ali Koç'u da ayrı bir parantez açmak lazım. Gerek sponsorluk gerek ise maddi katkılarla önemli destek sağladı kulübe. Yani kulübün düşünün, pandemi sürecindesiniz, hiçbir geliriniz yok. Tribün geliriniz yok, kombine geliriniz yok. İşte forma, forma, forma satışları bir nevi tabii e, yine dediğim gibi pandemi sürecinden etkileniyor.
Sponsor gelirin yok.
E, ama bu süreçte e, kulübün mali anlamda biraz daha düzlüğe çıkmasında Sayın Başkan Ali Koç'un büyük bir e, katkısı var. Bunu kimse göz ardı etmemesi lazım. Burada tabii Fenerbahçeli, Fenerbahçe gönül veren iş adamlarını da e, ayrı bir parantez açmak lazım. Böyle bir süreçte hem taraftar hem Fenerbahçe camiası bir, birlik ve beraberlik içerisinde hareket ediyor ve e, istenen desteği, istenen mali desteği de sağlıyor. Yani bence Galatasaray'ın e, o sağladığı yardım e, kampanyasından daha çok Fenerbahçe'nin bu büyüklüğünü konuşmak gerektiğini düşünüyorum.
Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamalarına baktığımız zaman Mesut Özil üzerinden de gene bazı cümleler söyledi. İşte on sekiz milyon euro gibi kazanan bir futbolcunun üç milyon euro gibi e, bir paraya gelmesini anlayamadım. E, ben böyle bir futbolcu gelse stada heykelini dikerim dedi. Aslında bilmediği bir nokta var Sayın Mustafa Cengiz'in. on sekiz milyon euro gözüküyor ama e, orada vergiler düştükten sonra yıllık kazancı sekiz milyon euro.
Evet.
Zaten Fenerbahçe'den futbolcunun almış olduğu para üç milyon euro.
Evet.
Artı kalan kısmında sponsorlar destek veriyor.
Burayı biraz daha açalım istersen. Çünkü onunla ilgili, heykel dikelimle ilgili ben bu yayına gelmeden önce birkaç e, grup, taraftar gruplarıyla görüştüm. Onunla ilgili de ben birazdan yorum yapacağım.
Aygün abi, burada daha önceki yaptığımız yayınlarda da dile getirdik. Yani herkes işte çok yüksek rakamlardan bahsederken biz Fenerbahçe'den üç üç buçuk milyon euro bandında bir ücret çıkacağını söyledik. Yani ki K A P açıklamasında da Fenerbahçe üç milyon euro ödeyeceğini ve altı aylık bedelde de Mesut Özil'e bir ödeme yapmayacak. Çünkü Arsenal kulübü tarafından ödenecek o rakam. Yani e, Fenerbahçe borsaya açık bir şirket. E, Sportif A Ş. Yani oraya K A P'a bildirilen bir durum söz konusu, bir miktar söz konusu ve burada artık yani bu e, kimse mümkün değil.
Susluk yapman mümkün değil yani.
E, ya buna inanmak zorunda. O zaman elinizde bir belge varsa, farklı bir belge varsa ortaya koyarsınız. Kamuoyunu ikna edersiniz. Ama elinizde bir belge yoksa bunu yapmanız aslında bir suç teşkil eder. Çünkü Fenerbahçe dediğim gibi borsaya açık bir şirket, Sportif A Ş ve bu manipülasyona girer. Bu yani böyle bir iddia elinizde sağlam delilleriniz varsa ortaya koyarsınız. Yoksa o zaman susacaksınız ve Fenerbahçe'nin K A P'a yaptığı açıklamaya inanmak zorundasınız.
İşte Sayın Cengiz, Sayın Başkan Cengiz işte bizi T F F denetlesin, limitleri denetlesin, UEFA denetlesin, şu denetlesin, bu denetlesin diye açıklamalar yapıyor ama öbür taraftan da baktığın zaman piyasa değeri yüz bin T L olan bir futbolcuyu da dört nokta iki milyon T L'ye bir takıma gönderiyorlar.
Ya sadece o değil aslında. E şöyle söyleyeyim, Galatasaray'ın e, bu sezon başında veya işte ayrıldığı ayrılan oyuncular vardı Galatasaray'da biliyorsunuz. Yani oyuncular ayrılırken Galatasaray tazminat ödedi. Yani böyle bir şey durum söz olabilir mi? Yani mantığınıza sığmıyor. Yani oyuncu ayrılıyor Galatasaray'dan, sözleşmesi devam bir oyuncu. Ama Galatasaray iki buçuk milyon T L tazminat ödüyor ayrılmak için. Normalde ayrılan futbolcu eğer sözleşme devam ediyorsa kulübün ödemesi lazım. Yani e, ayrıca işte Eyüpspor'a giden oyuncu belki çok yeteneklidir ama dört nokta iki milyon T L Aygün abi, yani biliyorsunuz Ertuğrul Taşkıran'a işte eleştirmişlerdi o zaman, etikten ahlaktan bahsetmişlerdi bir milyon euro verdi diye. O zaman Ertuğrul Taşkıran'ın e, bonservis yani piyasa değeri bir nokta iki milyon euroydu. Oyuncu bir milyon euro artı bir tane de oyuncu verdiler orada. Ve altyapıda gelecek vadeden bir isimdi. Yanılmıyorsam e şimdi ismini karıştırabilirim ama Melih, Melih olması lazım. Yani altyapıdan bir oyuncu daha verdiler ve şu anda o altyapıdaki oyuncu halen oynuyor. Yani gelecek vadeden bir oyuncu. Yani şu var, hep etikten ahlaktan bahsediyorlar. Ama işte veya karşı rakibini sürekli karşı rakibini e, farklı yollara işte arkadan e, iş çevirdiği e, pozisyonda yani arkadan iş çevirdiği şeklinde yorumlar yapılıyor. Ama kendileri böyle bir şey yaptığı zaman da kimseden ses çıkmıyor.
Şimdi Omar'la ilgili ve Onyekuru ile ilgili ben bir iki bilgi de vermek istiyorum burada. Demin söyledin ya sen hani diğer futbolcularla ilgili. Omar'ın e, yıllık kazancı bir nokta üç milyon euro. Fakat futbolcunun menajerinin üç yıllık alacağı para ne kadar biliyor musun? iki milyon yüz yetmiş beş bin euro. Yani normal şartlarda yüz otuz bin euro alması gereken bir futbolcunun menajeri iki milyon yüz yetmiş beş bin euro alıyor. Bunlar e, belgeli haberler. Çoğu yerde zaten bugün girdiğiniz zaman, Google'a girdiğiniz zaman görürsünüz. Onyekuru geçen sene altı aylığına kiralanan Onyekuru'nun kira bedeli altı yüz elli bin euro, menajerine dört yüz yetmiş beş bin euro ödeniyor. Yani yüzde on olması lazım menajerlik parası, altmış beş bin euro yerine dört yüz yetmiş beş bin euro ödeniyor. Yani bunlara baktığınız zaman hakikaten bence de bütün kulüpler incelensin. Ne söylüyorum?
Bence de, bence de incelensin. Bence bizim e, kulüp aslında çok fazla da şeffaf, açıkça onu söyleyeyim yani yönetim kulübü.
Tabii canım. Burhan Karaçam var orada yani en basitinden onu söyleyeyim.
Yani e, e, şöyle söyleyeyim, bütün e, borç e, ve e, işte e, şeyleri açıklanıyor. üç ayda bir açıklanıyor ve bağımsız bir denetim kurumu tarafından denetleniyor e, bütçe. Bence T F F e, denetlesin. Şunu şunu kaçırıyorlar. Fenerbahçe Bankalar Birliği anlaşmasını en son imzalayan kulüp, en son anlaşan kulüp. İşte Fenerbahçe transfer yapamıyordu. İşte dediler ki o biraz yükseltelim falan. O zaman bütün kulüpler ayağa kalktı. İşte sezon devam ederken kural değişmez dediler. Tamam Fenerbahçe. Ama sonra Bankalar Birliği ile en son anlaşan kulüp olduğu için Fenerbahçe onun avantajını kullandı aslında. Çünkü borçlarını öteledi. Belli bir miktar e, kulübün e, işte borçlarını öteleyince kulüp daha rahatladı mali anlamda. E, ondan sonra da Fenerbahçe limiti limiti açtı ve transferini yaptı. Ayrıca şunu, şunu gözden kaçırıyorlar. yirmi üç milyon euroluk bir satış gerçekleştirmiş Fenerbahçe. Vedat Muriç, Jayson'u satmış.
Tabii.
Onun haricinde toplanan işte harcadığı rakam İrfan Can Kahveci haricinde
Sadece onlar değil, e, sevgili İrfan, e, maaşlar da indirimlere gitti.
maaşlarda indirimlere gitti.
O büyük rakam zaten.
Aygün abi şöyle söyleyeyim, yirmi üç milyon euroluk satış yapıyorsun. Transfer, herkes şunu gözler. on sekiz transfer yaptı. Tamam, on sekiz transfer de kaçına bonservis bedeli ödedi?
Kaç tanesi de yollar ayrıldı?
on iki milyon, evet, on iki milyon euroluk bir on iki on üç milyon, yani harcayabileceğin on milyon euroluk bir rakam vardı ve İrfan Can Kahveci transferinde de onu harcadı Fenerbahçe.
Kaç tanesinin sözleşmesi bitti gitti?
Yani bir limit aşma durumu gibi bir durum söz konusu değil. Yani bunu yani insanların e, anlaması lazım.
Şimdi e, Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamaları içerisinde bu heykel olayı var. E, biliyorsun Mesut Özil'le ilgili. Ben e, yayına gelmeden önce e, birkaç taraftar grubu, derneklerle, gruplarla görüşmeler yaptım. Daha önce bununla ilgili de haber yapmıştım. Alex'in heykeli anlamında. Şimdiden söylüyorum, eğer Fenerbahçe şampiyon olursa e, Yoğurtçu Parkı'na, Sayın Mustafa Cengiz diyor ya heykelini dikerim dedi ya, Yoğurtçu Parkı'na Fenerbahçe taraftarları e, Mesut Özil'in heykelini dikecekler. Yani orada Lefter, Alex ve Mesut Özil'in heykeli olacak. Şimdiden de onu söyleyelim. Tabii şimdi herkesin çok merak ettiği, yavaş yavaş da programımızın sonuna doğru geliyoruz. Herkesin çok merak ettiği bazı kafalarda soru işaretleri var. Bir tanesi Luis Gustavo oynayacak mı?
Şunu söyleyeyim. Luis Gustavo'nun dizinde bir ödem var. Ödem henüz tam geçmediği için e, oynayıp oynamayacağı aslında maç günü belli olacak ama sanki biraz oynaması zor gibi gözüküyor. E, çünkü eğer oynaması durumunda da e, bir sakatlık, olası bir ciddi bir sakatlık yaşayıp daha da uzun süreli sahalardan uzak kalabilir. E, diğer taraftan eğer Luis Gustavo oynamasa iki, iki opsiyonlu bir kadro yapılanması için oynayıp, yani teknik direktör Erol Bulut, Luis Gustavo'suz bir plan şu anda doğrusunda takımda çalıştırıyor.
Hazırlamış o zaman.
Yani Ozan Tufan'ı altı numara bölgesinde, yani Luis Gustavo'nun bölgesinde. Yanında Sosa artık tamamen iyileşti. Zehir, aslında Sosa geç oynayacaktı ama işte zehirlenme şüphesiyle de kadroda yer almadı.
Besin zehirlenmesi yaşadı.
Sosa, Ozan Tufan önünde e, büyük ihtimalle Mert Hakan Yandaş. on numarada forma giyecek.
Tabii şimdi ha.
Ama e, şimdi eğer Luis Gustavo oynarsa yine Sosa, Luis Gustavo, Ozan Tufan, ön, Sosa oynayacak. Ozan Tufan tıpkı ilk maçta olduğu gibi on numara mevkiinde e, forma giymesini e, bekliyorum. Tabii Mert Hakan'ı herkes eleştiriyor. E, ama yani koşu, mücadele anlamında belki o, o Galatasaray maçında farklı bir performans ortaya koymasını bekliyorum. Çünkü Fenerbahçe Hatayspor maçında gerçekten kötü bir futbol ortaya koydu. Hani beklentilerin çok uzağında bir performans ortaya koydu. Bu kadar rakibine kendisini bir Fenerbahçe gibi bir büyük bir kulübün, bir takımın bu kadar rakibine pozisyon vermemesi gerekiyordu. Ama ben derbilerin atmosferlerinin farklı olduğunu düşünüyorum. Ve Galatasaray derbisinde Fenerbahçe'nin galibiyetle bir sahadan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum açıkçası.
Son maçta bir son dakikalarda doğru girmişti yani Mesut Özil. Demek ki Galatasaray derbisinde ikinci yarı mı girecek yoksa?
Ben ikinci yarı geleceğini düşünüyorum. Halen bir maç eksiği var.
Hmm.
Tam olarak doksan dakikayı kaldırabilecek, kaldırabilecek bir performans, yani maç performansına sahip değil. O nedenle ben yine Mesut Özil'in son otuz dakika, son yirmi dakika yine sahaya süreceğini bekliyorum.
Tamam, ortalık göbeği söyledin, üçlüyü söyledin ama bana da şimdi muhtemel bir on bir söyler misin?
Tabii kalede Altay.
Altay göreceğiz.
Ee, sağ bekte Nazım Sangare ama Gökhan Gönül'ün sakatlığı geçti. Gökhan Gönül'ü görürsek de e, yani şaşırmamak lazım.
Şaşırmamak lazım.
E, Stoper'de Attila Szalai ve Serdar Aziz artık onlar değişmez ikili. Sakatlık cezalı olmadığı sürece değişmeyeceklerini düşünüyorum. Yine sol bekte Caner Erkin. Orta saha üçlüsünü saydık. Luis Gustavo oynarsa Luis Gustavo, Ozan Tufan, Sosa. Oynamazsa Ozan Tufan, Sosa ve Mert Hakan Yandaş. E, o şeyde e, kanatlarda Osayi, Samuel, Valencia ve ileride de Mehmet Yam üçlüsüyle çıkmasını bekliyorum.
Osayi Samuel'in performansı da şu anda herkes çok mutlu etti, açık söyleyeyim.
Tabii tabii Osayi Samuel aslında Fenerbahçe'nin o derbi maçta kritik rol oynayacak. Çünkü Galatasaray'ın e, defansın arkasına atılan toplarda zaafları var. E, ve bu o zaafı Fener, bu zaafı en iyi değerlendirecek oyunculardan bir tanesi de Osayi Samuel'dir. Çünkü hızlı, e, topla çabuk hareket eden, rahat e, rakibini geçebilen bir oyuncu. E, o yüzden yani derbide kritik iki tane isim olduğunu düşünüyorum ben. Bir tanesi Sosa. Bir tanesi Osayi Samuel olacağını düşünüyorum. Sosa orta sahadaki o pas trafiğini sağlama açısından kritik rolü ona o üstlenecek. E, Osayi Samuel de kanatlardan geliştirerek hücumlarda etkili rol oynayacağını düşünüyorum. Son bir sözde şunu ekleyeyim. E, tabii Galatasaray'ın da etkili oyuncular var. Bir tanesi Onyekuru. Kanat bölgesinde e, orada kanat oyuncuların dikkat etmesi gerekiyor. Süper ikilisinde ise Marcao ve Donk.
E, Marcao'nun ve Donk'un da duran toplarda çok etkililer. O nedenle bizim savunma oyuncularının, Fenerbahçe'nin savunma oyuncularının özellikle Serdar ve Attila Szalai'nin duran toplarda Donk'a ve Marcao'ya e, pozisyon vermemeleri gerekiyor. Onları çok iyi savunması gerekiyor. E, bunu da son not olarak ekleyelim.
Evet, Stüdyo Fener programımızın sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Fbiad T V YouTube kanalına abone oluyoruz. Videoyu izledikten sonra da beğen tuşuna basıyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.